Evet, Karacalı Mahallesi'ndeyiz. Ee, K F iki yüz yirmi ikiyi çalıştırdık. Ee, müşterimizin memnuniyetini dinleyelim sizden.
Ve makine güzel. Ee, taşını, toprağını, her şeyini ayıklıyor. Boşlarını da özellikle ayırıyor. Küçük fındıkları da ayı- ayırıyor hepsini.
Sen geçen sene kullanmıştın herhalde, değil mi bundan bir tane?
Geçen sene bunu bir komşumuzdan aldık, kullandık. Geçen sene memnun kaldık, o yüzden aldık.
Emanet almıştınız.
Emanet aldık, kullandık. Bu sene de mecbur kendimiz de aldık.
Niyetlendiniz, aldınız.
Niyetlendik, aldık.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Elinize ayağınıza sağlık. Çok güzel makine.
Bizi tercih ettiğiniz için size teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz, ne demek.